Evrim. Canlılar dünyasının tarihini ve başlangıcını açıkladığını iddia eden teorinin ana konusu. Evrim teorisi, bilim tarihindeki belki de en çok tartışılan teori. Evrim teorisi, insanların kulaklarına bilim dışı bir şeyler fısıldamakta. Bir düşünün, bu soru size birden sorulsa, evrimden bir nebze anlıyorsanız, aklınıza tipik olarak şu iki örnekten biri gelecek. Fosil yakıtları veya günümüzde yaşanan ve gözlenen evrim örnekleri. Evrim teorisi neredeyse tamamen olasılık fikrine bağlanmıştır. Çünkü evrim sürecindeki tüm değişim ve dönüşümler tamamen tesadüfen, yani şans eseri meydana gelirler. Hiçbir amacı olmayan bu değişimlerin canlılar aleminin son derece karmaşık, düzenli ve kusursuz işleyen organizmalarını oluşturması akla uygun gözükmüyor. Darwinciler hala zamanın kendi lehlerinde olduğunu düşünmektedirler. Onlar dünyanın yaklaşık 5 milyar yaşında olduğuna işaret ederek bunun önemli değişimlerin sebebi sayılan mutasyonların gerçekleşmesi için yeterli bir zaman olduğunu söylüyorlar. Sayısız formlar içeren bu kadar karmaşık bir hayatın şans eseri gerçekleşen bir evrimle oluşması 5 milyar yılda mümkün müdür? Matematikçiler bu soruya açık bir şekilde hayır demektedirler. Matematikçiler zaman dilimleriyle mutasyon aralıklarını ve düzenli hayat sistemlerini eleştirmek için onlarca yıldır çalışmaktadırlar. Her hesaplama sonucunda ellerini havaya kaldırarak evrime inançsızlıklarını ifade ediyorlar. Onların hesaplarına göre şans eseri oluşumlar ve tesadüfi mutasyonlar düzenli bir hayatın gerçekleşme olasılığı sıfıra yakındır. Evrim teorisi canlı yaşamının yasalarını iki yasaya indirgemiştir. Birikimli doğal seçilim ve mutasyon. Tüm canlıları ve evrimleri kör seçilime ve belirsiz mutasyona bağlamak akıl işi değildir. Yani bu iki parametreye Tanrı'nın bazı sıfatları atfedilmiş, böylece her şey kontrolünde olan Allah örtülmüştür. Evrimci bilimciler neslin devamı ve yaşama mücadelesi yasasını birikimli seçilim yahut doğal seçilim adıyla kutsamışlar. Tüm mucizevi oluşumları ve karmaşık canlı yapıları buna bağlamışlar. Gerçekten bunu bir aklın alması mümkün gözükmüyor ki öyle de. Gerçekte bu sihirli doğal seçilim neyi biriktiriyor? Bunu ölçemiyor, deneyemiyor, bilmiyorsunuz. Mutasyon ne zaman, ne şekilde gerçekleşiyor? Zararlı mı, yararlı mı bilmiyorsunuz. Mutasyonun gerçek rolü ve periyodunu nasıl, ne kadar deneyebilirsiniz? Bir meyve sineği üzerinde yapılan bunca mutasyon deneyleri sineği evrimleştirebildi mi? Mutasyonun evrim teorisini nasıl yönettiği biliniyor mu? Hayır.
DNA'nın evrimini zaman boyutunda izleyebiliyor musunuz? Evrimin kanıtı fosiller ve ara formlar nerede? İlk canlıyı, canlılığın başlangıcını teori açıklayabiliyor mu? Hayır. Türlerin evrimleşip bir üst türe nasıl, hangi yollardan ve ne şekilde geçtiğini açıklayabiliyor mu? Ben cevap vereyim. Hayır. Neden bir tür sözde üst üste dönüşürken bir kısmı kendilerini değiştirmeyip aynı türde kalmaya devam ediyorlar? Bunun cevabı da yok. Teori buna cevap verebiliyor mu? Hayır. Peki teori gözün evrimini bize anlatabilir mi? Uçan kuşların ve böceklerin nasıl evrimleştiğini ve ortak atasını gösterebilir mi? Ben cevap vereyim. Hayır. Evrimci teori embriyogenezdeki muhteşem planı ve bilgiyi anlayabiliyor mu? Elbette hayır. Bu sorular gibi yüzlercesini sorabilirsiniz. Ancak hiç şüpheniz olmasın. Bu evrimci teori ve bunun tutkulu savunucuları size cevap veremeyeceklerdir. Böyle bir teorinin ispatı bilimsel bir teori olabilir mi? Elbette olamaz. Darwin gibi tutkulu evrimciler bizlere cevap olarak şöyle diyecekler. Bütün bu kanıtlar olmasa da fosiller yaratılışı desteklese de siz teoriye inanın. Sakın Tanrı'ya inanmayın. Zira Tanrı yanılgıdır diyecekler. Laboratuvarda veya doğada gözlenen binlerce evrim örneğinden birine şimdi bakalım. Mesela Lenski'nin uzun dönem bakteri deneyine ya da Alaska'nın Loberg Gölü'nde bulunan diken sırtlı balıkların evrimine ya da Darwin'in ispinozlarına, ama daha bunların birini izah etmeye başladığımız anda sözünüz kesiliyor. Bu defa itiraz şu: bu deneylerde türler birbirine dönüşmüyor. Neden biliyor musunuz? Bu deneylerde türler birbirine dönüşmüyor. Bakteri hala bakteri, balık hala balık, ispinoz hala kuş. Demek ki bu da bir kanıt değil. Sahi siz bunları kanıt olarak sunuyordunuz değil mi? Devam edelim. Bilim adına yapılan taraflılık akla başka soruları getirmektedir. Bu yasakçı yaklaşım insanlık tarihi kadar eski olan yaratıcı ve yaratılış fikirlerini kökten yok saymaya yönelmiş gözükmekte. Şayet öyleyse bu çaba bir kesimin bilimin arkasına saklanarak kendi dünya görüşlerini sunma gayretlerinden başkası değil. Evrim teorisine göre canlılığın devamlılığı ve türlerdeki çeşitlilik doğal seçilim ve mutasyonlarla sağlanır. Doğal seçilim, canlının doğadaki koşullara adaptasyonunu ve hayatta kalmasını sağlayan en uygun genetik karakterlerin ayıklanması. Darwin teorisine göre doğal seçilim, canlıların varlığını ve çeşitliliğini açıklayan yegane teoridir. Doğal seleksiyon yani seçilim denen bu mekanizmayı düşüncesiz ve tamamen tesadüfi doğal süreçler ve doğal güçler yönetir. Kontrol yoktur. Hiçbir amacı yoktur. Bu yüzden canlılardaki değişim ve gelişim anlık yararlara göre değişir.
Doğal seçilimi sarsan mutasyon mekanizmasının da açıklayamadığı, çözümü pek de mümkün gözükmeyen problemler var. Bunlardan birincisi yüz milyonlarca yıl varlığını aynen koruyan türler. Bu türlerin fosil bulguları günümüzde apaçık ortadadır. Peki neden bu türler mutasyona uğramamıştır? Mutasyon diyorsunuz ya, Latimeria isimli balığı ele alalım. Bu balıkla ilgili fosiller bizi 400 milyon yıl geriye götürmekte. Bu balıkların dinozorlarla aynı zamanda tükendiğini düşünüyorlar. Ancak 1938'de Güney Afrika kıyıları açığında avlanan tuhaf bir balık bilim adamlarını şoke ediyor. Neden biliyor musun? Çünkü bu yaşayan fosil Latimeria balığıydı. Milyonlarca yıl önce yaşayan atalarıyla kıyaslandığında neredeyse hiç değişmemişti. Biliyor musunuz? Evrimcilere göre gözün saniyede 10 milyon bitlik bilgiyi beyne göndermesi tesadüfen olmaktadır. Kendi kendine olmaktadır. Mesela yetişkin bir insanın yaklaşık 100 trilyon hücresi her saniye yaklaşık 150 kentrilyon amino asidi organize ederek protein zincirleri oluşturması tamamen tesadüftür. Yine evrimcilere göre tesadüfen her saniye 50 milyon hücremiz ölmekte ve 50 milyon hücremiz yaratılmaktadır. Pardon, tesadüfen oluşmaktadır. İnsan sürekli yenileniyor ama evrimcilere göre tesadüfen yine her hücre bölünmesinde 3 milyar harften oluşan 1000 ciltlik kütüphane bilgisi taşıyan DNA kopyalanır, beyindeki tek sinir hücresi aynı anda 100 binden fazla bilgiyi nakledebilir. Damarlardaki beyaz kan hücreleri 10 milyar hücreyi 2 saniyede sağlık kontrolünden geçirir ve böyle binlerce harikalık evrimcilere göre tesadüfen olmaktadır. Derin düşünen insan küçük bir alem olan bedeninin bir yaratıcısı olduğunu kavrayacak ve okuduğu bilgileri yaratıcısını tanımak için birer yol olarak kabul edecektir. Vücut içindeki sistemlerle var olan düzeni her noktada sergilenen ürün tasarımı gören her insan benzeri olmayan bir güç sahibinin, üstün bir aklın insan bedenini yarattığını açıkça görecektir.